Başlıyor muyuz? Hazır mıyız?
Evet, ben hazırım.
Süpersiniz. O zaman başlıyoruz. Hoş geldiniz. Selim Ege kardeşin bir yandan konuşuyor. Bize ilk başta bir kardeşinin adını bir söyler misin? Hey.
İsmi Eliz Arven.
Eliz Arven. Tamam, memnun oldum.
Evet.
Hoş geldin Elif Mina. Geliyor mu sesimiz?
Hoş bulduk. Hı hı.
Tamam. Önce kızlara söz verelim. Elif Mina, kendini bize tanıtır mısın? Neler yapıyorsun? Ne yapmaktan hoşlanıyorsun? Neleri seviyorsun?
Ee, yani yapmayı hoşlandığım şeyler buz pateni yapıyorum.
Wow.
Ee, bir de dans kursuna gidiyordum. Bıraktım ama kendi kendime dans ediyorum şu an.
En son zaten seni gördüğümde dans ediyordun sen. Kursa gidiyordun.
Evet.
Neden bıraktın?
Ee, birazcık zorluyorlardı da o yüzden.
Ha. Peki Selim Ege, sen kendinden biraz bahset.
dört yaşımdan beridir en çok futbol oynamayı seviyorum. Onun dışında e, bir aralar basketbol kursuna basketbol kursuna gitmiştim.
Wow.
E, onun dışında çoğu gün arkadaşlarımla falan top oynuyorum. Ve e, şu, futbol ve başka oyunlar falan da oynuyorum.
Futbol. Ha.
Sevdiğim e, ve yapmaktan hoşlandığım şey bunlar. Kardeşim de bale kursuna gidiyor şu an.
Wow, bale. Sen peki düşündün mü hiç gitmek istedin mi baleye?
Yani daha önceden kardeşimi falan izledim. Ya çok bana göre değil.
Hı hı.
<laughs> İzlemesi birazcık zevkli ama çok bana göre değil. Böyle dans gibi şeyleri dans etmeyi ve dans gibi dans benzeri şeyleri sevmediğim için o yüzden çok yani yapma isteği duymadım böyle.
Hmm. Dans etmeyi sevmiyorsun yani.
Evet. Ya eğlenceli. Daha önceden dans ettim.
Hiç denedin mi? Ha, daha önceden yaptın ama.
Evet denedim.
Hmm.
Ama birazcık utanıyorum o yüzden.
Utanıyorsun. Hmm.
Evet.
Belki zamanla o utangaçlık duygusu geçer. Peki o zaman milli bayramlarımızı biliyor musunuz? Türkiye'de milli bayramlar kutlanıyor.
Evet.
Selim Ege.
E, birincisi yirmi üç Nisan, e, yirmi dokuz Ekim, otuz Temmuz,
Hı hı. otuz Ağustos.
a, pardon otuz Ağustos.
Evet.
Yani böyle şu an aklıma gelen bunlar ilk söyleyince.
Elif Mina, sen tamamlamak ister misin?
Şu an yirmi üç Nisan geliyor yakın olduğumuz için. Ee, o, evet, on dokuz Mayıs başka da hatırlamıyorum ben.
Evet, bir de siz kutluyorsunuz onu. Tamam, zaten bir tane mo- on dokuz Mayıs eksikti. Onu da sen tamamlamış oldun Elif Mina. Peki şimdi gelelim gündemimiz olan ve sizi de ilgilendiren yirmi üç Nisan. Heyecanlı mısınız? Kutluyor musunuz okulda yirmi üç Nisan'ı?
Bizim okul çok kutluyor.
Ha, Elif Mina?
Ee, bizim de kutluyor.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl kutluyorsunuz? Var mı böyle bir gösteri hazırlıyor musunuz?
Aslında biz birinci sınıf mı ikinci sınıf mı tam hatırlamıyorum ama en değişiği o zaman olmuştu. Covid olmuştu. Biz normalde sahneye çıkacaktık ama çıkamamıştık Covid olduğu için.
Aa, evet.
Ee, böyle video çekip böyle onu bir tane görevli var. O birleştirmişti. Öyle yapmıştık.
Ha, hepiniz evdeyken bir gösteri hazırladınız.
Ee,
Wow, çok ilginç.
evet.
Sence nasıldı Elif Mina?
Ee, yani bence gayet güzeldi.
Hmm, eğlendin.
Evet ama birazcık da komikti.
<laughs> Evet, sanki biraz komik gibi. Peki Selim Ege, siz nasıl kutluyorsunuz?
Ya e, Bizim sınıfça öyle çok yirmi üç Nisan'a gösteri hazırlamıyoruz. Diğer sınıflar hazırlıyor, onları izliyoruz. Veliler falan da girmesine izin veriyorlar. Ee, önce gösteriler falan yapılıyor. Ondan sonra bireysel olarak e, bazı sınıftan ya bir, iki, üç, dört öyle karışık sahneye çıkıp yirmi üç Nisan'la ilgili şiir okuyorlar. Ben de, ben de daha önceden okumuştum ama yirmi üç Nisan'da değil. Yani
Ha, peki nerede şiir okumuştun? yirmi üç Nisan'da değil dedin.
bir tane şiir vermişti öğretmen.
Hı hı.
Ben o zaman hastaydım. E, hastaneden e, o şiiri ezberlemiştim ve WhatsApp'tan annem öğretmenime iletmişti. Öğretmen de o şiiri çok beğendi. Ondan sonra bir de bizim sınıfta bir tane daha kız vardı. O kızla beraber bazı kıtalarını o kız, bazı kıtalarını da ben ortaklaşa o şiiri okumuştuk sahnede.
Hı. A, çok güzelmiş. Şey biliyor musunuz? yirmi üç Nisan neden bizim için önemli? Bizim ülkemiz için. Kim konuşmak ister?
Söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyleyebilirsin.
Çünkü e, bu tarihte Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştır.
İşte bu, evet. Atatürk de, Mustafa Kemal Atatürk de.
Atatürk de e, bu bayramı çocuklara ilan etmiştir.
Evet, bu bayram sizin. Peki diğer ülkelerde kutlanıyor mu? Bunu biliyor musunuz?
Hayır, kutlanmıyor.
Kutlanmıyor mu? Ben sanki kutlanıyor diye biliyorum. Ama çok da emin değilim.
Yani Türkiye dışında kutlanmıyor.
Ya benim bildiğim de kutlanmıyor.
Sanki şey, şey diye hatırlıyorum. Böyle yurt dışından öğrenciler geliyordu o gün. Böyle, e,
Ha evet.
Eskidenmiş sanırım.
evlere, evet, evlere gelip kalıyorlardı. Misafir ediliyordu. Şimdi yapılmıyor sanırım. Tamam.
Eskiden onlar yapılıyordu.
Değil mi? Ben böyle bir şey vardı.
Bana annem söylemişti.
Tamam, o zaman eminiz. Vardı. <chuckles> Sizce çocuk olmak güzel mi? Yoksa böyle büyüyüp yetişkin olmak mı isterdiniz? Hemen büyümek mi istersiniz? Kim başlamak ister? Elif Mina? Gözler kocaman açıldı.
Yani e, aslında çok büyümek de istemezdim, çok küçük de olmak istemezdim. Yani şu anki yaş, evet şu anki yaşım iyi.
Bu yaş iyi mi? Şu anki yaşın. Hep burada kalmak ister miydin?
E, sonsuza dek bu yaşta kalmak istemezdim.
Hmm, biraz büyümek isterdin yani.
Evet yani e, şimdiki gibi her sene de e, büyümek daha güzel bence.
Selim Ege, sence?
Bana göre e, yani çocukluğun da güzel yanları var ama büyüklüğün de güzel yanları var. Ben ikisini de isterdim. Ya ik- Yani ama ikisinin de bence güzel ve kötü yanları var.
Zaten ikisini de oluyorsun. Peki bunlar neler? Mesela çocuk olmanın güzel yanı ne?
Mesela küçük çocukken annem falan oyuncak alabiliyor.
Evet.
Aşağı inip arkadaş arkadaşlarınla oynayabiliyor, oynayabiliyorsun. Arkadaş çevren oluyor. Böyle beraber vakit geçirebiliyorsun.
Evet.
Büyüklükte de yani nasıl söyleyeyim aile ailen oluyor.
Hı hı.
Aile kuruyorsun. O yüzden onu
Hmm. Peki yetişkinliğin dezavantajı ne?
küçüklüğün avantajlarını büyüklükte yani dezavantaj olarak. Mesela küçükken aş, e, o top oynayabilirken falan birazcık büyüyüp yaşlandığında oynayamayacak hale geliyorsun. Ya da mesela
Oynarsın ama ya. O kadar da şey değil. Düzenli spor yaparsan neden olmasın? Enerji yerinde olur.
doğru. Çok da yaşlı olmayı çok istemezdim.
Çok da yaşlı değil mi? Evet, o biraz hüzünlü. Tamam.
Biraz şey oldum, düştüm. <laughs> Evet, Selim Ege. Elif Mina, gelelim sana. En güzel yanı ne çocuk olmanın?
Heh. Çocuk olmanın en güzel yanı bence okula gitmek.
Gerçekten mi?
Evet.
<chuckles> Peki okulun arkadaş kısmını mı seviyorsun, dersleri mi seviyorsun, öğretmenlerle olan ilişkiyi mi seviyorsun?
Arkadaşları da seviyorum. Aslında bazı dersleri de seviyorum ama bir tane dersi sevmiyorum.
Hangisi o?
Türkçe.
Türkçe. Hmm.
Hiç sevmiyorum da kendisini.
Belki ileride düzelir aranız.
Ama mesela matematikle feni seviyorum.
Peki yetişkin olmak nesi güzel?
Yetişkin olmanın aslında e, en güzel yanı mesela şey e, e, kedi almak istiyorum. Mesela şu an ev çok uygun olmadığı için bizim ev alamıyoruz. Mesela büyüyünce ona göre bir eve taşınıp mesela alabiliriz.
Doğru. Şimdi evdeki büyüklerden izin alıyorsun. Yetişkin olunca sen zaten onun kararını verirsin. O zaman ben size çok teşekkür ederim. İkinize de. Çok memnun oldum Selim Ege seninle tanıştığıma. Seninle tanışmamıştık.
Ben de.
Elif Mina, seni gördüğüme çok sevindim tekrardan.
E, ben de.
Sizi kocaman öpüyorum. Hadi bay bay. <chuckles>
Çağırın büyükleri, çağırın. <chuckles>
Çağırın büyüklerinizi. <chuckles>